Hazmetmesi kolay değil. Biraz bekleyeceksiniz.
Evden icazeti aldın mı?
Madem bütün ailem hükmü beğenmiş, ben de ailemin reisi olarak itiraz edersem yanlış olur. Hayırlı olsun. Madem problem çözüldü, bu akşam bütün aileyi bekliyorum.
Çözülmesi gereken bir mesele daha var Kirve. Onu da çözelim. Sonra davete icabet ederiz. Her şeyin bir bedeli vardır ama canın bedeli olmaz. Ferhat Bozdoğan'ın Ömer'le kan davası vardır.
E bunu daha önce söyleseydin Ferhat'ı da çağırırdık. Onun da hükmü verilirdi.
Eğer çağırsaydın verdiğim hükmü onu infaz ederken görürdün ancak.
Ömer haklı. Babasına kıymış. Eniştesine kıymış. E ben de olsam canını almadan göndermezdim.
Sen de fırsat buldun. Habire kirvene yüklen bakalım.
O bozayının olduğu yere ben girmem. Benim olduğum yere de o giremez. Her konuda pazarlık yaparım, bu konuda yapmam Kirve. Seçimini yap. Ya o, ya ben.
Ulan ağan hayatının bahsini oynamış, sonuç bekliyor, sen beygirlerle uğraşıyorsun.
Ağam herkesin bir hastalığı vardır. Benimki de bu.
Lan dua et. Kötü de olsa bu işin içinde bahis var. Yoksa ben seni tedavi etmesini iyi bilirim.
Ağam Tufan arıyor. Söyle Tufan. Ha. Eyvallah. Eyvallah.
Netice?
Racon kesilmiş. Sulh olmuş. Kirve senin için eve buyursun görüşelim demiş ağam.
Senin şu beygirlerden hangisi daha hızlıysa çağır onunla gidelim Tezcan.
Üçüncü ayağa tek Arap atı yazmıştım, onu çağırıyorum.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Ee, hiç değişmemişsin Emin. Harbi sana iyi bakmış anlaşılan.
Sorma Tatar. Dalak, yürek, ciğer, yiye yiye kolesterolden gidiyordum.
Fuat bahsetti durumdan size sanırım. Hı?
Biraz anlattı. Ama Kirve kasayı bana vermez.
Kirve vermeyecek. Biz vereceğiz.
Ama bunun için senden emin olmamız lazım Emin. Anladın?
Elbette.
Niye beni masaya oturttun? O evde benim gözümü çıkardılar. Ben oraya gidince benim sakin kalabileceğimi mi sanıyorsun?
Sen o eve her girdiğinde, her karşısına kurulup oturduğunda kirvenin gözüne şiş batacak.
Sen otursaydın o zaman. Senin varlığın da aynı etkiyi yaratırdı.
Ben çok oturdum. Bana bağışıklık kazandı.
Ömer, babam, bir de Kirve'nin ekibine bak.
Bizimkileri bitirmeyecek mi sanıyorsun Kirve?
Kirve senin gözünü açmış, çıkarmamış. Yedirme işte da, bitirtme. Seni niye koydum oraya?